Mecburen. <laughs> Herkesin suyunu çayını içtim.
Anlat neler yapıyorsun canım. Sen, evet sen yazmışsın Twitter'a, demişsin ki bu sene hiçbir kulübün işletmeciliğini yapmayacağım.
Ben mi anlatayım? Yapmayacağım.
Sadece partilerde buluşacağız. Doğru mu söylüyorum?
Yani bu kış e, biraz yoruldum ben ya. Yani hem e, bir gün Türkiye'de belki de şu anda trend oldu. İşte e, belli kulüplerde e, haftanın bir günü bir event yapılıyor. E, hem müşteriyi sıkmamak hem bizim de işimizi kolaylaştırmak açısından aslında bu yirmi otuz senedir dünyada olan bir şey ama Türkiye'de daha yeni geldi. E, promoterlık aslında bu. E, kulübü promote etmek amaçlı. Ben salı günlerini almıştım ve hiç şeyimle bağdaşmayan bir e, Türkçe müzik, sırf Türkçe müzik çalınıyor içeride. Hiç yabancı müzik var.
Niye sevmiyor musun Türkçe müziği? Çok yurt dışında olduğun için mi?
Yani tarzım çok Türkçe değil ama e, şimdi orada <laughs> kulübün içinde çalınan şarkılar e, mutlaka üç beş tane dinlediğimiz sürekli insan var.
Ve hiç mesela şu anda Türkiye'de Türkçe müzik dinlemez misin?
Dinliyorum canım, dinlemez olur muyum ama e, orada o kadar çok bir varyasyon var ki yani e, arabesk de çalıyorlar.
Hı. Evet.
Ya çünkü artık müzik öyle bir hale geldi ki.
Mesela arabesk dinler misin?
Yok, çok dinlemem.
Hani çok böyle bitkin o hani kendini kötü hissettiğin zaman ruhun, hani herkes bir arabeske vurur ya hani dinleyip böyle damar. Hiç öyle bir zaman olmadı mı o modda?
Oldu canım, olmaz oldu. Öyle müziğe ama ama müziğe vermedim öyle kendimi.
E bak bir olmaz diyorsun, bir oldu diyorsun. Sen bir karar...
Oturdum kendi evimde kendimce şey yaptım. Arabesk koyup da şey yapmadım.
<laughs> Ne yaptın kendini verdi? Ağladın mı? Ağlar mısın?
Yok canım.
Bak müzik deseydin hiç oralara girmeyecektim.
Arada olabilir.
Sen malzeme vermediğin için devamı geliyor soruların.
Malzeme vereceğim, anlatıyorum. Yarıda kestim. Su mu için biraz daha istiyorsan?
<laughs> İçme yoksa hemen lavabo gitmek istersin. Devam.
Ee, bu yaz öyle bir e, e, bu kış pardon, böyle bir konsept. Ayrıyeten de işletmesinin içinde bulunduğum e, bir normal bir gece kulübü var zaten. İsmini söylemeyeyim şimdi. E, onların e, üç gece orada, bir gece salı şey, dört gece herhalde birazcık da yaşlanmışım.
Sen Önder.
E, evet. Görüntüye bakmayın yani, içim yaşlanmış.
Ne var canım için ama o da çok yoğun geceyle ilgili işler yaptığın için yorulmuşsundur.
Bu yaz inanın yani evet evet ya gece artık şimdi e, çok sevdiğim için ben işletmecilik veya e, event yapıyorum ama e, bu kadar artık bazı günler oluyordu ki <laughs> ya ayaklarımı uzatmışım, televizyonun karşısındayım.
Uyku düzeninden dolayı.
Güzel bir film koymuşum, seyrediyorum. on bir buçuk on iki gibi kalkıp kulübe gitmek zorunda kalıyorsun. Ee, öyle geceler bu, bu kış çoğaldı.
İnsanlar eğlenmeye gidiyor. Senin için de hani iş, para kazanma ne enteresan.
Ben bir de çalışırken veya e,
Sen neyle eğleniyorsun peki insanlar orada eğlenirken?
hiç eğlenmiyorum ben.
Sen, sen evde televizyon seyrederim.
Ay sonu kazanacağım rakamla eğleniyorum ancak.
Ay. <laughs>
<laughs> Yani alkol kullanmıyorum ben çünkü.
Ay kıyamam. Gerçekten mi? Bak buna çoğu kimse inanmaz hani bu kadar gece hayatın içinde olduğun için.
Tabii ki. Yok. Yani arada tek tük hiç değil.
Hiç mi?
Alkol kullanmıyorum. Ben çalışırken alkol kullanmıyorum.
Ha. Çalışırken.
Ha, siz hangi dönemdesiniz? Yarı farkında, farkında ya da tam farkında?
Ben çok uzun zamandır farkında dönemindeyim ama emin değilim.
A ve B ve C.
<laughs> Yani farkında olduğum şeylerden emin değilim.
<laughs>
Daha sonra mesela üçlemenin bende sonuncusu ah yanılmışım olabilir.
Evet. Ha, öyle bir ihtimal de var.
Ben çok gençliğimden beri hep farkındayım da aslında şeyin farkındayım.
Muhakkak. Muhakkak.
Her şeyin değişebilirliğinin ve her şeyin arkasında bir sürü katman olduğunun.
Belki de farkında olduğumuz, en emin olduğumuz şeyler öyle değildir.
Evet, sonra pişmanlıklar.
Evren bile belki.
Ya bayağı çok derin konuştun şu an Murat Bey gerçekten. <laughs> Önder'cim sen katılıyor musun?
Ve kuantuma falan bağlayabilirim buradan.
Evet, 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 çok ağır.
Duyularımız doğru şeyleri mi aktarıyor bize, beynimize gibi.
Bir anda acaba.
Ben farkındayım.
Farkında döneminde misin?
Farkında da olarak da devam edeceğim. Hiç tam farkındayım olmayacağım ama.
Hiç yarı farkında oldu mu?
Niye? Niye bir dakika? Aa, niye tam farkında olmayacaksın?
Eminlik yanlış bir şeydir o. Çok doğru bir hareket.
Aynen öyle hiç.
Tam çok emin olmak doğru olma. Bilimden bile
Çok emin olduğumu düşündüğüm şeylerin hepsinde hata yaptım bugüne kadar. Onun için farkındayım ama
Ama bak aynı şekilde sen de mesela Ece de diyor ya hani bir takım şeylerle kendimi tam olarak ifade edemedim.
hı.
Daha hala farkındalık az fark.
Benim kendimi
Senin ama sen de hep kendini ifade etmekle geçiyor ömrün.
benim ifa
Ben hep senin ne zaman gazetede bir röportajı aslında ben Önder ama gerçekten öyle olmadığını ben de biliyorum ama insanlara ifade etmeye çalışmak.
evet, evet. Gerek yok. Bundan sonra zaten çaba harcamıyorum işte. sekiz dokuz aydır hiçbir çaba harcamıyorum bunun için. Ee, kendi hayatımı yaşıyorum. İşimi, işimi yapıyorum. Ekstra e, demin de Ece'nin de dediği gibi manken, oyuncu, e, şarkıcı, efendime söyleyeyim başka dallar.
Hmm.
Benim de ben işletmeciyim. Kendi aile şirketimiz var. Başka işler de gelirse hepsini de yapıyorum.
Ha bir de öyle bir şey var ama senin mesela. Ben sadece hani aile şirketimiz var demiştin değil mi? Hani tuz işi vardı sizin.
Evet evet var.
O hep olan bir iş. İş adamlığın ayrı. Ama sen bu hani ekranla bu hani ekrana yakınlığın ya da ekranda yaptığın projeler işte yarışmalar, dizi konuk oyuncusu olduğum yeni yarışma programı sunuyor oluyor, oluyorum diyorsun.
Benim o şeyle bir çalışmak istemediğimden dolayı çalışmıyorum zaten. Hı hı. Evet, evet.
Sonra mesela bütün bunları yapmam bir kenara kalıyor. Özel hayatınla ilgili bir haber çıkıyor ya da ünlü bir hanımla görülüyorsun ya da bir ilişki yaşıyorsun. Bu da ben onun önüne geçiyor tabii.
Tabii.
İster istemez sonra sen de o yaptıkların...
Maalesef o etiketi yedikten sonra bunu düzeltmek zaten ben burada değil.
Ama bu hep böyle.
Her gün üç yüz altmış beş gün üç yüz altmış dört tane programa katılıp da anlatsan kendini e, maalesef magazin basını e, kendim de hem magazin olarak program yaptığım ve sunduğumdan dolayı biliyorum.
Gel.
Maalesef biraz ucuz. Yani e, çok kolay olarak e, kolay yoldan haber yapılıyor. E, yurt dışında da bunların emsalleri var ama e, bu kadar insanların tanımadan, etmeden, öz hayatlarını bilmeden, nereden geldiklerini bilmeden, sadece bir ilişki yaşadı diye veya bir evlilik yaptı diye o insanı maalesef e, etiket
Hı hı.
infaz ediyor.
infaz edebiliyorlar. E, bunu illa ben kendim için söylemiyorum. Oyuncularda görüyorum, şarkıcılarda görüyorum. Yani Mesut Yorum programında da en son bir daha ben katıldım oraya.
Hı.
Bir beyefendi vardı, aynı konular konuşuldu. Ya adam bir bir insanoğlu kolay yetişmiyor ya. Yani benim aldığım eğitimi Türkiye'de acaba kaç kişi almış?
Tabii. Evet.
Bir oturup bir bak, bakmak lazım.
Ama sen bunları anlatmıyorsun ki. Aslında anlatsan bir türlü anlatmasan.
Anlattım her yerde üç tane üniversite bitirdim.
Ya anlatsa da anlatmasa da yani insanlar anladığı kadarını anlıyor.
Herkes biliyor. Anlatsan anlamaz ki. Şimdi bakın.
Yani o yüzden hiç boşuna çaba sarf etme.
Bravo. Şimdi bir, hal, bir şeyi anlatmak için ben bir şey anlatıyorum ve anlattığım anlatış tarzım e, belki de yetmiş milyon ülkenin yüzde onuna hitap ediyor.
Hmm.
yüzde doksanı şimdi gazeteyi açıyor, başka bir şey görüyor. E ha diyor.
Yani.
Oturup da senin burada programını veya başka bir yerde benim konuştuğumu, konuştuğumdan çıkardığı şey çok önemli.
Hmm.
Ya bu zaten böyleydi deyip geçebilir.
Tabii canım yani insanlar geç istediğin kadar anlat hala bin tane şey.
Şarkısını, güzel bir şarkısını bak isimsiz gitmiş, almış, ismi duyunca almamış.
Hmm.
Maalesef böyle şeylerimiz var.
Evet. Çok oluyor, çok oluyor.
Ee, profesyonellik içinde de e, bunlar çok oluyor. Ben Türkiye'de hiçbir sektörün e, full olarak yüzde yüz profesyonel çalıştığına inanmıyorum. E, ben on üç sene on dört sene Amerika'da yaşadım. Sistem, acayip sisteme alışkın bir adamım. E, düzen, yani Amerika'da e, bugün Başkan Obama değil de başka biri olsa gene ülke devam eder. Çünkü sistem var.
Hmm.
Ama burada e, herhangi bir şirketin başındaki insan veya bir e, ülkenin başındaki insan değilse burası karışır.
Doğru.
Maalesef sistemimiz yok. Sistemsizlikte boşluklar çok. Özel hayata giriş. Benim arabamın plakasını sen nasıl biliyorsun kardeşim yani?
Çizgisi.
Arabanın plakasını yazdığın zaman her şey çıkıyor.
Evet.
Yurt dışında da bu var.
Doğru.
Yurt dışında arabanın plakasını vermezler. Bir çizik atacaksın.
Ama şimdi de sanki bulan, buz, buzluyorlar
Yeni yeni, yeni yeni. Ben bunu üç senedir anlatıyorum.
Yeni yeni. Evet.
Hmm.
Sen beni adres gösteriyorsun çünkü.
Doğru.
Ya çok ayıptır söylemesi. İki sene önce bir araç aldım. Banka kredisiyle bir araç aldım kendime. Bentley dediler arabaya. Ya böyle bir şey var mı ya? Arabanın üzerinde eşek kadar yazıyor ne marka olduğunu. Ya onu oraya yazış tarzlarında bir emek bile harcamıyorlar. Birisi üç lira, birisi yüz üç lira. Ya insana da adres de gösteriyorlar.
Gene hesaplıymış yani fiyatlar, ben de çok daha pahalı biliyordum.
Anlatabiliyor muyum demek istediğimizi?
Yani yine hesaplıymış.
Yani <laughs> çok enteresan maalesef. Yani e, görülen bir şeyi bile e, sadece Önder Bekensir olduğu için e, empoze ederken yanlış şekilde empoze edebiliyorlar. Alıştık artık.
Yani
Sağdan giriyor, soldan çıkıyor. Bir de şöyle bir şey var. Balık zekalıyız. Halk olarak. Kendim de dahil. Bugün bu çıkıyor, ertesi gün unutuluyor.
Sen politikaya gir, politikaya bak.
evet ama ama bir şey söyleyeceğim. İyi mi kötü mü onu da bilmiyorum.
Ağzın iyi, onun ağzı çok iyi laf yapıyor ya.
Hani her şey çabuk öğütülüyor.
Giriyorum.
Gerçekten unutuluyor. Hani magazinsel o çok sansasyonel.
Unutuluyor. Neler unutuldu yani?
Gerçekten yedi yirmi dört haberlerde izlediğimiz o magazin gündeminde oluşuyor.
Unutuluyor ama hemen yine gündeme gelebiliyor.
Hmm.
Gelsin.
Yani bir hemen bir haberle, bir Google'la, bir bilmem neyle, eski arşivlerle vesaire.
Evet, evet.
Hani her ne kadar sen bir şeyleri unutturmaya çalışsan da o kadar çok hain insan var ki piyasada.
Kötülükten beslenen çok insan var maalesef.
Ee, aynen mutsuzluk, yani insanların mutsuzluğuyla mutlu olan hain yani kötü insanlar var. Özellikle magazinde de bunlar var. Ee, işte kanal yönetimlerinde de olan böyle hain insanlar var. O yüzden bir şey unutturmaya çalışıyorsun, bir emek harcıyorsun, yepyeni bir sayfa açıyorsun, bir şey oluyor. Cart hemen eski haberler, yok o yok bu. Yani hani e, şunu düşünmüyor, hani yarın bir gün bu kadın ya da bu adam evlenir mi, çoluk çocuk sahibi olur mu, o çocuğu onu, bu haberleri ileride okur mu? Hani bunları düşünmeden Hemen infaz etmeye çalışıyorlar. Yani aslında e, büyük sabır isteyen bir ortamdayız. Hepimiz için aynı şey geçerli. Ama ya ben e, mesela çok sıkıldım, çok yoruldum artık. Hani bu yeni şey, ikinci yapacağım albümle beraber birazcık daha izole yaşamak istiyorum ve birazcık daha kendimi çekip sadece konserlerime bakmak istiyorum, işime bakmak istiyorum.
Murat Bey'in demin e, söylediği bir şeye paralel bir şey söyleyeceğim ben. E, sekiz dokuz aydır işte malum magazinsel olan e, ilişkimden sonra daha böyle bir izole hayat yaşıyorum. Kimse ne yaptığımı bilmiyor, kimle e, ne yaşadığımı bilmiyor. E, şunu yaptım, elimine ettim hayatımda kötülükle beslenen sürekli negatif. Yani ben şimdi senin yanındayım, ben seni görüyorum, seninle konuşuyorum, arkadaşımsın. Sen bana bu adam mesela al yani bu adamı görünce yani <laughs> anlıyor musun?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Adam bana,
Ne oluyor?
Ağzını burnunu
adam bana
Ya da ödümü patlattı
patlatasın geliyor değil mi?
patlatasım geliyor yani.
Dedim bir şey diyeceksin.
Ağzını...
Böyle pozitif bir adam yok.
Canım abi.
Çok şeker ya.
Yani gördüğüm zaman pozitif olarak elektrik aldığım insanlarla görüşüyorum. Günüm de güzel geçiyor. Ee, öbür türlü niye kendimi strese sokayım ki ya?
Öyle olmalı.
Yani niye e, adamın yanında oturuyorum. Ya oturduğuma pişman. Bir çay içeceğim yanında. Çay mı içiyorsun?
Dayak mı yiyorsun?
Dayak mı yiyorsun?
Ama sen gerçekten çok özel bir dostsun. Ben seni çok severim.
Biliyorum. Ben e, seni, e, aileni, eşini, çocuğunu çok eski tanıyorum.
Ve şu anda yeri geldi diye söylüyorum. Çok eski tanırız.
Onun için e, anneciğini çok da severim.
İşte ben o yüzden seni çok iyi tanıdığım için de senin bazen yanlış ifade ediliyor olman beni üzüyor.
Üzüyor. Doğru. Çok benim çevremde çok...
Gerçekten. Hani herkes olmuyor. Senin çok ayrı bir yerin olduğu için söylüyorum.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Yani ben seni bildiğim için de.
Teşekkür ederim.
O yüzden iyi yerlere gelmeni, güzel haberlerini okumayı istiyorum arkadaşım.
İnşallah, inşallah, inşallah. Düzelecek her şey dermişim.
Bu da bir dipnottur. E bir de şöyle bir şey, deminki konunun üstüne merak ediliyor e, şey yönetmenimle irtibat halinde bir taraftan.
Tabii. Hı hı.
Mesela e, girdiğin yarışma, hani doksan beş yılında mıydı mister Turkey?
Evet. Hı hı.
Hani mesela bu kadar üniversite bitirdim, eğitimi anlamında bu kadar doluyum dedin ya.
Hı hı.
Hani öyle bir yarışmaya girerken hani eğitim anlamında ilerlemektense bir, özellikle de bir kere yapıldı galiba Türkiye'de değil mi o yarışma?
Bir kere yapıldı o mister Türk.
Bir daha da yapılmadı zaten.
Evet. Evet.
Hani böyle bir yarışmaya girmek tabii ki mutlaka farklı, farklı bir kapıları açarken işle ilgili başka kapıları da kapatabilme ihtimali olmadı mı? Hani bunu düşündün mü acaba yarışmaya girerken?
Şimdi şöyle, e, o yarışmaya e, girdiğimizde zaten ben liseden yeni mezun olmuş ve Boğaziçi Üniversitesi'ne yeni girmiştim.
Teşekkür saçların çok hatırlıyorum.
E, yani ben birinci sınıftaydım o zaman da. E, ve e, lise hayatım boyunca da e, a, belli arkadaş çevresi, işte Selimler, Devrimler, e, Sertaçlar, bu eski e, bunları meslek olarak bazıları aldılar.
Hmm. Ay ne güzeldi o zamanlar, bak şimdi söyle.
Onlarla beraber biz hobi olarak aynı ajanstaydık. E, hobi olarak reklam Deniz Güney'dik, evet, ve burada e, hobi olarak yaptığımız bir şeydi bu.
Deniz Güney'de miydiniz? Ha, bak.
E, yarışma bitti, bittikten sonra zaten ben eğer mankenliği e, bu sektörde ilerlemeyi seçseydim o zaman zaten burada kalırdım. Bana o zaman e, şimdi tabii ki işte Kıvançlar, Kenanlar, e, bunlar da yoktu yani. Biz o zaman bize bana gelen teklifler, onlara ben o yolda ilerleseydim çok daha değişik bir e, hayatım olacaktı.
Hmm.
Ben okumayı seçtim.
Sonra hemen sonra gittin sen zaten değil mi?
Ben tabii ben bir sene burada e, doksan beşte mister Turkey'de dereceye girdim. Bir sene mankenlik yaptım.
E, bir sene sonra Amerika'ya gittim doksan altıda. iki bin yedide döndüm.
Hmm.
Yani e, bu arada hiç e, tamamen okul. Boğaziçi Üniversitesi'ni bitirdim. Oradan gittim dört senelik üniversite bitirdim. Master yaptım. Ondan sonra e, orada altı yedi sene iş hayatına atıldım. Sonra e, babamın vefatı üzerinde maalesef Türkiye'ye döndüm.
Dönmek zorunda kal.
Zaten bu ani dönüş olmasaydı zaten ben şu anda burada değilim. Ve şu anda da açıkça söylemek gerekirse gene gitmeyi çok düşünüyorum.
Hmm. Gene gitmeyi düşünüyor musun?
Birkaç yere başvurdum orada. E, çünkü benim evim, e, kurulu düzenim devam ediyor.
Düzün orada devam ediyor mu? Ha, kapamadın oradaki evini, düzeni.
Yok yani ki orada kendi kendine devam ediyor.
Hı.
Ki, kiracı var evde. E, açıkçası yani düşünüyorum. E, özel hayatla ilgili de tabii ki e, istediğimi, çünkü baba vefat ettikten sonra belki de e, biraz acele oldu ama hani böyle bir an önce aile kurmak, bir an önce çoluk çocuk, çoluk çocuğa karışmak çok istedim.
Hmm.
Çok da seviyorum çocuk. Ya böyle bir şey yok. Sokakta görüyorum.
Çok tatlı.
Bayılıyorum ya çocuklara.
Ay ne güzel.
İtalya'ya gittim, bir tane çocuk. Göstereyim resmini sonra bir ara.
Hı.
Böyle bir çocuk yok ya. Yani al benim olsun. Al böyle kaçır çocuğu Türkiye'ye geldi içimden şeytan. <laughs> O kadar istiyorum yani.
Çok tatlı bakışa bak Murat'ın.